Merhabalar, ben Ali Bayrak. Uludağ Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği mezunuyum. Türkiye Cimnastik Federasyonu 2. kademe antrenörüyüm. GÖRÜKLE Cimnastik Spor Kulübü kurucularındanım. Buradaki amacımız 3-14 yaş arası çocuklara temel jimnastik eğitim veriyoruz ve motorik özelliklerini geliştirerek burada onlara sosyal destek oluyoruz. Aynı zamanda akran eğitimi anlamında destek oluyoruz. Temel jimnastik eğitimdeki amacımız ise çocukların motorik özelliklerini geliştirmek. Motorik özellikler derken kuvvet, kondisyon, esneklik, dayanıklılık, sıçrama, atlama ve temel jimnastik hareketleri, çember, amut, köprü vesaire. Çocuklarınız burada iyi ve kaliteli bir eğitim aldıktan sonra ise biz onları uygun performans gruplarına seçiyoruz. Ya da yaşı büyüdükçe, çocuklar geliştikçe onları diğer branşlara yönlendiriyoruz. Kızlar voleyboldur, tenistir, yüzmedir, erkekler futbol, basketbol tarzında. Amacımız burada diğer çocuklara göre çocukların fiziksel özelliklerini en iyi şekilde hazırlayıp ondan sonra onları diğer branşlara hazırlamak fiziksel olarak ve bundan sonraki spor yaşamlarında da iyi bir altyapı oluşturarak onları sporsal anlamda en iyi şekilde desteklemek. Çünkü bu branş sporun temeli. Bu branş olmadan hiçbir şekilde diğer branşlarda uzun ömürlü sağlıklı sporcular oluşmaz. Her çocuk temelde jimnastik eğitimi almalı, atletizm eğitimi almalı, yüzme eğitimi almalı. Bu yüzden lütfen bu alanlara çocuklarınızı taşıyın. Çok zor bir süreçten geçtik. Pandemi süreci gerçekten hepimizi etkiledi ama en çok da çocuklarımızı etkiledi. Çünkü çocuklar evde kaldı. Evde kalarak teknolojik faktörler, beslenme faktörleri, akran eğitimi, bunlar çocuklarımızı en büyük etkileyen faktörler. Bunun için çocuklarınızı bol bol bu alanları taşımaya gayret edin. Çünkü gerçekten çocuklarınız burada özgüvenli, sporcu, her türlü olumsuz, faydasız, zararlı etkinliklerden uzak, tamamıyla yararlı etkinlikler yapıyor. Hepinizi kulübümüze bekleriz.
Görükle Cimnastik, hepinizi bekliyoruz.